Canlı yayını açtık. Sen de aç. Şey, siz de ayağa kalktınız mı?
Yok yok.
Kalktık da onlar
Ha evet kalktılar, kıldılar kıldılar. Normal kıldılar. Şu muydu?
He.
Bu mu böyle mü?
Bu işte bu. Dudu.
Onun reklamında var. Sen var ya, sen şöyle karşılaşsan var ya süper. Bir de var ya işte kral reklamları ha, basit reklam da değil.
Kral rakamında da verir mi bana?
İşte şartları karşıla.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bak bin aboneye geç. dört bin saat doldur. Bu değil.
Bunu, bunun canlı yayı arabalı olan. Arabalı olan.
Bu mu?
Araba araba göreceksin. Ha. O. Evet, canlı yayın bu. Bak canlı yayını.
Başlamamış. Canlı yayın yok.
Var da açtım ya.
Ha orada.
Bak sorun burada abi. Bunu e, denedim denedim olmadı. Yani seni ben orada göremiyorum burada. Bu yüze çıkmış.
Şunu bir düşüneyim bakalım.
Ben iki rekat namazı kılayım. Buraya koyayım mı?
Tamam bitti. Bitti.
Bak işte. Ama bak. Niye görünmüyor?
Görünecek.
Hani nasıl yaptın onu?
Kısıtlı modu açmışsın sen.
He.
Tamam işte kısıtlı mod diye bir bölüm var şurası bak.
Hı.
Şurada.
O, o yüzden mi olmuş?
Hı hı. Şurada.
Hı. Şimdi herkes beni görecek oradan değil mi?
Evet, şu an seni görüyorlar zaten. Bak. Hesap şu kısıtlı modu görüyor musun?
Hı.
Bunu açtığın zaman kimseyi izleyemezsin. Kapattığın zaman
Herkese açık var mı orada? Herkese açık.
ya herkes zaten şu an yayın herkes açık. Hepsi.
Tamam.
Yani sen yayını herkes açık veriyorsun. Tamam bitti.
Yardım edeyim mi hocam?
Kim oyunu?
Kimse.
Allah bak.
Aa, yaptı.
Hocam onlar zaten buraya koyuyoruz yani böyle.
Teşekkür ederim ya.
Tamam işte.
Evet.
Bunları buraya böyle koyduk ya buraya da.
Şimdi kapatalım.
Sabah geldiğimizde zaman yıkılmıştı buraya.
Oraya ben koydum.
Hayır. Evet. Geldi. Biz geldik. Sen gelmeden.